Yemeğimle şeflerimi etkileyeceğime inanıyorum ve MasterChef serüvenim uzun süre devam edecek.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Tanıyalım sizi.
Esra Bağlı ben, 27 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Bir butik işletiyorum. Sinopluyum. Sinop mantısı mı yapsam dedim ama Çin mantısı yaptım bugün size.
Ya keşke bir Sinop mantısı yapsaydı var ya.
5 dakikanız var.
Evet.
5 dakika süre içinde yemeğinizi en iyi şekilde yaparsanız geçersiniz.
Tamam.
Süreniz başladı.
Tamam.
Dumpling pişirdiniz mi?
Dumpling pişirdim ben. Hani ne yapacağımdan çok böyle kararsızdım. Makarna yapmayı çok seviyorum. Taze makarna yapma ikilemindeydim. Taze makarna yapmayı düşünüyordum ama yabancı olduğum bir mutfak olduğu için taze makarnada zorlanabilirim diye düşündüm.
Dumpling çok yerli değil mi?
Çin mutfağına hakimsiniz o zaman.
Makarna yapmadım bugün, dumpling yaptım size. Hani yapmayı çok isterdim çünkü makarna çok iyi yapıyorum, sosları falan.
Makarna yabancı mutfak ama Çin mantısı
Yerli.
Makarna sosları çok yoğun soslar yapıyorum. Bir de hani kendim de çok deniyorum soslardan. Kendi yorumlarımı çok katıyorum özellikle makarna soslarına. O yüzden evet, katlamayı çok, hani ellerim biraz titredi.
Bunları siz mi katladınız?
Normalde evde o kadar iyi şekil veriyorum ki. Bir de biraz acele ettim. Şu an kızartma. Zaten haşlandı bu. Sosum da hazır.
Bu çok Çin değil galiba, birazcık Japon gyoza tarzı yapıyorsun sen bunu.
Şeklinden dolayı mı şef?
Hem şeklinden dolayı hem de gyoza bu şekilde tavada yapılır, şeyde yapılmaz.
Evet, Japon şekli. Evet. Evet.
Önce haşlanır sonra bu şekilde tavaya.
Evet.
Çin genelde biliyorsun şeyin içine yapılır, çorbanın içine yapılır.
Yani daha çok buharda. Evet.
Buharda yapılır sonra çorba içine atılır. Bu tarz daha çok bana Japon tarzına.
Ben mesela buharda haşlarken suyuna
Tayvanlar da yapıyor ama bu tarz değil yani, daha değişik.
limon kabuğu falan da ekliyorum. Hani onlar da böyle bir aroma katıyor.
Gelecek mi o lezzetler?
İlerleyen zamanlarda gelecek. Zaten hani bu türü
İlerleyen zamanlarda mı gelecek? Bunda gelecek mi?
bunda yok şef. Bunda yok.
30 saniye.
10, 9, 8, 7, 6,
Bitti.
5, 3, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Siz uzak doğu lezzetlerini de seviyorsunuz şef, değil mi?
Çok. İyi yapıldıysa bayılıyorum. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Dumpling biliyorsun bütün Asya kültürünün ortak yemeklerinden bir tanesi. Japonya'da da vardır, Çin mutfağında da vardır. Hatta Indo-Çin dediğimiz bölgede de çeşitli versiyonları vardır.
Evet.
Senin bu yaptığın daha çok Japon gyozasına yakın.
Evet.
Fakat fazla kalın. Hamurun çok kalın olmuş. Birazcık detaycı davranıyor olabilirim ama ben hayır diyeceğim.
Tamamdır.
Ya şöyle hamur kalın. Yani el işçiliğini falan ben beğendim aslında. Mantaliteyi beğendim.
Hatta bayağı böyle birçok İstanbul'daki Çin restoranlarına mesaj attım. Hani çok sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Şeflerin iletişim numaralarını falan verdiler. Mailleştik birkaç kişiyle. Hani işte benim şu an dezavantajım biraz hızlı davrandım. Belki ondan dolayı hamuru kalın oldu.
Ben hayır diyorum.
Tamamdır.
Maalesef ben de tabii ki de hayır diyorum. Ama sizi teşekkür etmek istedim.
Ben teşekkür ederim üçünüze de.
Ellerine sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkürler.